Şimdi aslında projeyle de çok ilgili konuları konuşuyoruz.
Evet. Hı hı.
Bizim projemizin amacı çocuklarımızı okula hazırlamak.
Hı hı.
İlk hazırladığımız kitap çok hoşuna gidecek. Duygusal duygusal gelişim.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Çünkü sözünü ettiğin gibi duyguları tanımak, başkalarının duygularını anlamak, onların isimlendirmek ve farklarını anlamak çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Duyguları bilince tabii sosyal ilişkileri de etkiliyor. Yani arkadaşınızın üzgün mü, mutlu mu olduğunu anlayınca ona göre davranışlarınızı değiştirebilmeniz lazım.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla burada hatta şöyle alayım ben hızlıca. Duygularım Etkinlik Kitabı.
Muhteşem.
<laughs> Değil mi?
Bu muhteşem hocam.
Evet.
Şöyle çok güzel. Biz e, okullarda da velilerimizle de paylaşırken öncelikle hep sosyal, duygusal duygulardan gidiyoruz.
Aynen.
Çünkü şunu görüyoruz. Biz yetişkinler olarak da e, ne yazık ki duygularımızı çok bilmiyoruz. Duygularımızın çok farkında değiliz. Genelde onların üstünü örtmeyi öğrenmişiz. Ve bunu iyi bir şey yaparmış gibi aslında süreç hep bize bunu bu şekilde deneyimletmiş. Ama artık çocukların ben üzgünüm, ben mutsuzum, ben annemi görmek istiyorum ya da sana kızdım, benim canımı incittin gibi duygularını paylaşabilmeleri her şeyden çok daha önemli. İşte tam hazır bulunuşlukla da ilgili konuşurken bir çocuğun bu duygularını tanıması, bilmesi gerçekten çok önemli.
Aynen. Evet.
Bunları ifade edebilmeleri üzerine okul öncesi eğitim kurumları gerçekten büyük emek sarf ediyor. Bunun üzerine çok büyük çalışmalar yapılıyor. Çok farklı müdahale programları var buna yönelik olarak. Ama evde bizler de ebeveynler olarak çocuklarımızla bu duygular üzerine konuşmalıyız.
Evet.
Onların ifade etmesine imkan vermeliyiz.
Bu konu bu konuda ayrı bir videomuz var. E, duygusal zeka gelişimi. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum. E, bunu da zaten okul öncesinde başlatıyoruz. Harika oldu. E, bir de bu okul öncesi dergimiz var. Burada da zihinsel e, gelişim süreci. Tam senin çok hoşuna gidecek e, içerik var orada da.
Tamam.
Burada da Türkçesini sen söyle lütfen. Pre-literacy, pre-math. Ne diyoruz ona?
Ee, ön matematik çalışmaları ve okuma yazmaya ön e, giriş çalışmalarına yönelik.
Evet. Orada da o becerileri, becerileri kazandırıyoruz. Şimdi o zaman şöyle bir özet yaparak bu e, videoyu bitirelim. Demet hocamız diyor ki çocuklarımızı okula hazırlamak istiyorsak ilk bakmamız gereken alan sosyal duygusal gelişim.
Kesinlikle.
Bu evde başlıyor. Arada çok önemli bir şey söyledi. Buna döneceğiz.
Birinci sınıfa ya da anaokuluna gelmeden önce bir okul öncesi eğitim ortamında bulunmuş çocuklarda sıkıntı azalıyor. Bunu başka bir videoda tekrar konuşacağız. Ama her şey evde başlıyor. Sosyal duygusal olarak hazır olan çocuklara aynı zamanda zihinsel gelişim süreçlerinde de destek olduğumuz zaman biz ebeveyn olarak çocuklarımızı okula hazır bir şekilde okul kapısında bırakmaya gidebiliriz.
Hı hı. Bunu şuna eklemeyi çok isterim.
Tabii ki.
Çok güzel bağladınız. Eğer bir çocuk sosyal, duygusal olarak hazırsa, bilişsel gelişim, akademik gelişim onun peşinden geliyor.
Yani çok güzel. Evet.
Hiç merak etmeyin.
Evet.
Okulda bizim işimiz bu. E, yeter ki çocuk önce okula hazır olsun.
Harika.
Eğer hazırsa biz onu her şekilde bilişsel olarak yetiştiriyoruz. O konuda hiçbir endişeniz olmasın. Siz ebeveynler çocuklarınızın öğretmenleri değilsiniz. Bazen o kaygıyla çocuğuma şunu da anlatmalıyım kaygısıyla ilişkilerimizi de zedeleyebiliyoruz.
Evet.
O noktada sosyal duygusal gelişime sevgili velilerimiz, ailelerimiz önem versinler. Çocuklarımızı duyguları üzerine konuşabilecekleri alan açsınlar. Bunun üzerine lütfen konuşun, onların sözlerini dinleyin. Bu çok önemli.
Harika.
Ama bir çocuk bilişsel gelişimini mesela çok iyi bir düzeye çıkarmış ki pandemi sürecinde en çok bununla karşılaştık hocam.
Hı hı.
Ee, evde evet çok fazla sayıda çocuk var.
Yani okuma yazmayı söken çocuk var anaokulunda.
Çünkü artık okul öncesi eğitim kurumların sese yönelik çok çalışma yapıyor. Çocuklar o kadar hazır ki siz hemen onu vermek isteseniz hemen böyle ilk aylarda bile bunu verebilecek düzeyde olabiliyorsunuz. Bilişsel gelişim özellikle o pandemi sürecinde yetişkinlerle çok vakit geçiren çocukların biz bakıyoruz kelime hazinesi inanılmaz, e, kitapları neredeyse kendileri okuyorlar ki ikinci sınıfı, üçüncü sınıfı koysanız bilişsel süreçlerde onları yapabilirler ama o çocuklar zorlanıyorlar okulda.
Tabii. Bak bu, burası çok önemli değil mi? O, o çocuklar zor.
O çocuklar okulda zorlanıyorlar.
Neden zorlanıyor? Duygusal ve sosyal bakımdan henüz hazır değiller.
Evet. Evet. Değiller. Çünkü diğer arkadaşlarını beklemeleri gerekiyor, onları dinlemeleri gerekiyor, sabretmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar çok önemli beceriler. Sizden en büyük ricamız önceliğinizin her zaman sosyal, duygusal gelişim olması. Diğerleri sonra gelecek, hiç merak etmeyin.
Harika. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.